Dün benim gelinime söylediniz ya servisler gecikti diye. Bu, bu servisler de gecikmedi mi sizce?
Gecikti mi?
Daha yeni gitti, daha yeni. Ha bak önümden yeni aldı en son.
Ben de dedim sizin gibi daha yeni gitti dedim ama.
Hanımefendi bak ben dün hiç konuşmadım. Bak dikkat et.
Hı.
Senin gelinin bir saat yarım saat gelmedi. Hepiniz de şahit olursunuz.
Oo.
E senin gelin de yarım saat bir saat gelmedi.
Benim gelinim daha şimdi ayağını attı.
Bir dakika bir şey söyleyebilir miyim? Lütfen.
Ha şimdi attı.
Hanımefendi. Dün bak gününü oynadı. Lütfen saygılı olun.
Hayır.
Bak bugün günüdür. Lütfen bunun puanını verin bugün. O altı verdi, siz de bugün yedi verin lütfen ya.
Ben vereceğim.
Hanımefendi nasıl sustu
Canı sağ olsun. Can...
Benim vura...
gördün mü? Kız ben olmasam dün on puanı basacak, merak etme.
Canı sağ olsun, canı sağ olsun. Ne verirse versin, canı sağ olsun. Benim hiç beni korkutamazsınız.
Öyle mi? Ama sabahtan dittiri,
Ben neyse öyleyim vallahi.
Beni sevdim.
dittiri var ya dittiri. Sen sabahtan senin dittirilerin bir çalacak. Yarın çarşamba, perşembe, cuma sen burada var ya göbeği atacaksın bize. Bizi var ya böyle kan utturacaksın. Sen şimdi bugüne kadar var ya meleksin, melek.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Vallahi hoş geldiniz, safa geldiniz.
Bak görürsünüz.
Hepinizin de başımızda yeriniz var canım benim.
Arkadaşlar görürsünüz bak.
Bak ben öyle değilim, öyle insan değilim.
Yarından ben dediğim olmazsa dersiniz ki bak erkek Fatma sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Servisim gecikmedi. Yani benim geciktiğimi düşünmüyorum ama on saniyede ışınlanıp bile götürsem ne değişecek ki? Hiçbir şey değişmeyecek. Böyle şey istiyorlar. Ara sıcağından tabağına alayım, ana yemeği götüreyim istiyorlar. Hemen böyle hazırlayacağım aslında. Biraz sabretmeleri gerekiyor ama gelinim ben, ben garson değilim ki. Hem servis yapıyorum hem yemek hazırlıyorum.
Ama benim e, şu ana kadar gözlemlediğim hiçbir şeyi beğenmediniz. Çorba da dahil sanki.
Yok, hiç beğenmediler.
Değil mi? Çorba, zahter salatası.
Ben şeyi beğendim, salata.
Ha zahteri beğendin mi?
Evet, onu beğendim.
Tuzlu dedin.
Tuzlu ama yani tat olarak beğendim. Yani hiç yemediğim halde tadı bana güzel geldi.
Hmm, anladım. Ne bileyim ben beğenmediğiniz gibi algıladım
Vallahi Zuhal
Vallahi
ama
Hanım.
beğendiğim yemeğe böyle öyle bir yerim ki.
beğendiyseniz ne güzel.
Hmm, tatmalara doyamıyorum derim.
Zuhal Hanım bir şey söyleyebilir miyim? Aslında
Beğenmediğim yemeği de ne yapayım?
İnşallah biz
Der misiniz gerçekten?
Derim, derim,
tattıracağız size Gülsüm Hanım.
Ha bir şey daha geldi arkadaşlar.
derim, derim.
Ben belen tavamı göstermek istedim.
Belen tava. Yer misin birazcık kameralarımız da görsün.
Evet.
İşte belen tava.
Böyle ben üstüne hamur yoğurup elimle açıp üstünü e, kapak şeklini verdim ki etlerim e, yanmasın diye.
Evet canım. Tamam, tamam.
Kızım sana bir şey söyleyeyim mi?
O şekilde pişirdim.
Sen nedir ikide bir getirip bize bu tavaları, yanmış tavaları gösterirsin getirsin.
göz, kamera göstersin.
Göster.
Neden oluyor,
Hayır,
Sanki bizim dünya
neden olmuyor?
tava yanmamış, ekmeği yanmış.
görmüşlüğümü biz ondan da görmüşük biraz önce getirdiğine de.
Bunun özelliği bu.
Kızım gel servisini yap, öldük bittik ya.
Aferin kızım sen bakma hadi.
Sen de düdüğünü çal ya.
Hadi teşekkür ettim.
Yarım saat geçmiş hele tavanı indi gösterir bize.
Senin o onun o senin o saygına kurban olurum ya.
Simsiyah yanmış tavanı.
Yanmış mı?
Ben yanmış gibi gördüm.
Saygılı benim.
Dur bakalım.
Yok o şey üstünde ya kapak gibi.
O şeymiş ha tamam.
Kapak gibi kapak.
Streç film yerine bence onu kapatmış.
Onu hamur yoğurdu ya Zuhal Hanım.
Kızım
Hamuru bazen
Ha,
ya bir Allah
yaparlar.
onun üstünde o.
aşkına ya biz de yemek bekliyoruz hele getirip tavanı şimdi gösterir bize.
Gelin çok yavaş, gelin çok yavaş, çok ağır.
Beğenmeyecekler çünkü o yüzden neden getirip gösterdin diyorlar. Ne yapsam yaranamıyorum.
Emine Hanım daha henüz e, tabağı göstermeye getirir.
Efendim canım.
Ne zaman koyacak, ne zaman getirecek?
E gelip gösteriyor. Heveslenmiş göstermeye gelmiş.
Gelin yavaş yavaş.
Ama keşke hemen getirseydi
Göstersin bir şey olmaz.
Kız
göstermeyi. Bayağı bir geçti, biz yemek beklerken daha yeni geldi.
Evet.
Bayağı oldu gideli.
Evet yani.
Kız bu ne yapıyor biliyor musun? İyi ki demir gelimin nazar boncuğu geçenlerde vardı ya. Nazar boncuğu demir.
Saadet Hanım, bak gelin çok yavaş, çok sıkıldım
Sen yarın tak gelinine yazan nazar boncuğunu.
Aynen. O zaman biraz oyna da
oturmaktan.
Eyvah.
başımızı...
Ayaklarıma kramp girdi benim.
Sen oynamak istiyorsan haydi oyna.
Gelin çok yavaş canım benim, çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş.
İyi güzel ya. Nasıl da yakışıyor biliyor musun? He aynen.
Yakışıyor değil mi? Teşekkürler, senin için bir daha sallıyorum.
Keşke öyle demeseydiniz.
<laughs>
Şimdi siz deyince... Şimdi tabii on beş kilo da gidince insan bir göstermek istiyor.
Diva'ya her şey yakışır. Evet,
Yani.
Değil mi?
evet.
O nasıl güzel bir his değil mi? Kıyafetlerin bol gelmesi, üzerinizden böyle dökülmesi. O ne güzel bir his değil mi?
Evet, evet, evet.
Kadınların en sevdiği şey aynanın karşısına geçip
İnşallah bir biraz daha veririm inşallah.
Zuhal Hanım rica edebilir miyim? Mutfağa gidebilir miyim?
Ben senin mutfağına girmesem sen de giremezsin.
Girebilirsin.
Giremem, ben girmem. Ben kimsenin mutfağına, bak geçen sene de buraya yarıştım.
Hı.
Aha, Zuhal Hanım da biliyor, ben kimsenin mutfağına girmedim.
Ama ben girmek istiyorum. Bak şu ana kadar yedim. Hijyen takıntı.
Sen herkesin mutfağına niye giriyorsun? Sen özel misin? Her zaman gidip bakacağım bakacağım.
Ay ya ben hijyen tak... Benim hijyen takıntım var ya.
Ben senin gelinine bakmazsam sen de bakamazsın.
hijyen takıntım
İzin vermiyorum.
Bende hijyen takıntısı var,
var diyor.
Ha, takıntı makıntı yok
lütfen bakabilir miyim?
Sağ ol canım.
burada.
Tamam sen bilirsin, ben onu puana yansıtırım yani.
Muhtar, muhtar hanım.
Yani.
Sen gelinine güvenmiyor musun da mutfağa sokmuyorsun?
Güveniyorum ama hayır.
Yo, gelinine güvenmeyen mutfağa sokmaz diyordun.
Ben yok, ben kendime ben güveniyorum. Ama öyle söylediği için
Cemile.
Yok, güvenmiyorsun.
göndermiyorum.
Saadet Hanım ve
Kız ama dün ne diyordun?
Dün, dün öyle diyordunuz, evet.
Girebilirsin. E, hanımefendi giremezsin dedi.
Yok. Ba- beni bugün sinirlendirdin, ben ondan öyle söyledim.
Niye? Geline güvenmiyor o zaman.
Hayır Saadet Hanım, kalk gir, kalk gir.
Hayır, hayır gidemez.
Kalk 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 kalk, kalk çabuk.
Bak gidemezsin. Ben onu diyorum.
Kapıdan bak gel.
Hayır.
Ben
Cemile?
Hayır dün.
istemiyorum Zuhal Hanım.
Ha, Cemile de istemiyormuş.
Ama dün neden girdin? Hayır dün neden girdin o zaman Saadet Hanım? Bu hanımın suçu neydi?
Ama ne yaptı biliyor musun? Onun gelini mutfağı temizliydi. Kalpinden dedi git mutfağıma bak.
Mutfağa izin vermiyorum ben ya. İstemiyorum mutfağıma girmelerini. İsrar ediyor bir de ya. Ben izin vermek izin, izin vermiyorum. O illaki gir- gireceğim diyor. Ne oluyor mutfağa girince ne, neyi görmek istiyorlar anlamadım ki.
Dedin ki ben çok titizim, bardağımı yanımda taşıyorum, su bardağımı dedin.
Evet.
Yemek yiyorsun, sen git o mutfağa gir hemen.
Ama izin vermeyince ne
Ha, hayır.
Gir gir.
yapabilirim ki?
Gir.
Hayır, gelin de izin vermiyor, ben de izin vermiyorum.
Sen neden dün izin verdin Nermin Hanım?
Ben ge- kendime de gelinime de güvendiğim için verdim.
Çünkü kendine güvendiği için.
He, muhtar güvenmiyor kendine, tamam anlaşıldı.
Bugün benim mutfağıma gidersin dedi. Ama geline güvenmedi. Dün var ya böyle gümbür gümbür konuşuyordu. İş konuşmakla keçse zaten bunlar birinci olurlar. Ama konuşmakla değil, yemekle gedir. Ben on tane de böyle yemek yesem doymam. Bu ne tabak ya? Şusu yok, püsü yok, reyhanı yok.
Sen dün de doymadın. En sonu gelin doldurdu önüne, o zaman doydun.
E işte dün gelinin tabağı bundan iyiydi ya.
Hı?
Bayağı yine bir etle yan yanaydı.
Benim gelime, gelinimin şey, masasını arayacaksın sen daha dur.
Bu ne? Ben, ben dedim ya bunun gelinin eteğinde namaz kılacaksın.
Daha arayacaksın.
Söyledim.
Dünkü gelinin tabağını daha güzel bulmuşlar. Tabak boşmuş, böyle doymazmış. On verseydi o zaman.
Ne oldu? Sunumu beğenmedin mi gene?
Beğenmedim. Bu ne sunum ya? Bu nasıl bir şey ya? Bakın.
Benim gelinim yanında yine et getirmiş.
Da, daha e,
Onu buraya koyma ya.
Dün
Şimdi
Emine Hanım.
söyledik, dün söyledik bak.
hanımefendi, şimdi bak onları onun yanına korsa sulanır biliyor musun?
Bak o eti tabak öyle mi geldi? Ha,
Hayır hayır,
Yok, ayrı gel.
sen koydun, tamam.
Ben koy.
gelinimiz ayrı verdi, o koymuş içine.
Tabak bomboş gelmiş.
Kızım daha dün söyledin, söylendi. Kayınvaliden size söylemedi mi? Masaya bu sıcak böyle bırakıldı. Ee, işte altına tabak koysaydınız, servis koysaydınız için.
Ama ben tepsiyle getirdim.
Tepsiyle getirdi bak.
Elinle getirmedi.
Tepsiyle tamam anladım. Bu şekilde ya tabağın içine koyulsaydı ya da altına bir e, tabak
Ya ben tabağın içine
Tabağın içine
koyulsaydı.
koymak istemedim.
koyulması yanlış bir kere.
O daha yanlış olur, pilava bulaşırdı.
Yani.
E, pilava bulaşır.
Yani.
Bu sefer de bu, bu
Peki şöyle yapamaz mıydın? Şimdi bu şimdi kocaman tabakta birazcık pilav şeyi durmuş ya, biraz yalnız dur kalmış ya.
Yani. Evet. Gerçekten.
Sen keşke pilavı e, daha küçük bir tabağa veyahut kaseye veyahut işte farklı bir şeye koysaydın da yemeği de yanına getirseydin veya uzun servislikler oluyor. Şimdi gerçekten de anladım, bunu bunun yanına koymayarak doğru yaptın, onu bir söyleyeyim peşin peşin.
Ha, sulanır evet.
Evet, bu bunun yanına konmaz, o pilavdan yiyeceğiz biz, güveç tezgahın üstünden kalkıyor, tabağın içine giriyor, onu hep söylüyoruz, yanlış oluyor. Ama bu sefer de sanki yani bu koskoca yemek tabağında sadece pilav. Keşke bunu daha küçük bir tabakta getirseydin, olmaz mıydı?
Olurdu Zuhal Hanım ama
dün dünkü ma- e,
Ama olmadı diyorsun. Ya da bunun yanına işte dediler ki dün de öyle aynı şey oldu.
evet.
Hani iki şeri domates, bir maydanoz, bir şey, bir süs doldurmak daha göze hitap etmesi için.
salatam var Zuhal Hanım. Salatayı, salatayı da yanına koymak istemedim sulanır diye.
Saadet Hanım dünkü masayı e, tabağı çok boş buldu. Bugün e, şu ikinci şoku yaşadı.
Aa bak yeni düzenleme yapıyor kendince.
Gelinler buradan görsünler yani.
Aa bak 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 ne yapıyor?
Yemeği nasıl servis yapılır ben göstereceğim bunları.
Sunumumu beğenmediler. Tabak boş dediler. Ama ben böyle bu şekilde vermek istedim. İçine koysaydım güveci daha kötü olurdu. Çünkü sulanacaktı pilav. Belen tavanın suyu pilava bulaşacaktı. Yanına domates koyacakmışım, süsleyecekmişim. Domatesin mevsimi değil ki. Domatesin mevsimi olsa koyayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.